Evet, değerli Pamukkale T V ve A R T izleyicileri, Sabah gazetesinden sonra şimdi de Panorama İstanbul'dayız ve e, etkilenmemek elde değil. E, tüm Denizli'yi, tüm Türkiye'yi buraya davet ediyorum. İnanın e, çok farklı bir ortam. Bu ülkenin nasıl kazanıldığını e, gösteren bir tablo. Şimdi e, SİYASETEN programını iki gündür e, İstanbul'da e, çekimlerini yapmaya devam ediyoruz. Artık son bölümdeyiz. E, bizleri Denizli basınını İstanbul'a e, getiren, bu turu düzenleyen sponsorumuz Server Gazi Eğitim Kurumları Genel Müdürü Sayın Recep Ali e, Yalçın'la birlikteyiz. Sayın Hocam merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Hocam öncelikle teşekkür ederim. Güzel bir tur e, düzenlediniz. E, Denizli basınını unutmadınız. Geçen yıl Afyon'da e, söz vermiştiniz. Bu sene de bunu gerçekleştiriyoruz. Öncelikle bu konu için teşekkür ederim. E, şu anda bulunduğumuz ortamla ilgili e, sizin de görüşünüzü almak isterim. Şimdi benim programım SİYASETEN programı. E, aslında size siyasi soru sormayacaktım ama e, siyasi siyasetin olmadığı hiçbir yer yok. Buraya gelince, Panorama İstanbul'a gelince e, bu ülkenin ne kadar zor şartlarda kazanıldığını burada gördüm, hissettim. Biliyoruz aslında ama bunu birilerine tekrar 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 hatırlatmak lazım sanırım. Öyle değil mi?
Evet. Hani güzel bir söz var. Geçmişini bilmeyenin geleceği olmaz. Biz eğitimciler açısından da aslında en önemli konulardan bir tanesi gençlerimize tarih şuurunu vermek.
Bugün günün modalarıyla, zamanın çabuk tükenen mevzularıyla hayat hazırlamaya çalıştığımız, hayat hazırlandığını gördüğümüz gençlerimizin aslında derin bir tarih şuuru içerisinde tarihi köklerimizi bilerek geleceğe yürümesi aslında Türkiye'nin daha büyük bir ülke olması adına da çok önemli bir mevzu. Bu noktada şu an içinde bulunduğumuz mekan hakikaten bir taraftan tüylerimizi diken diken ederken bir taraftan da üzerinde hakikaten hür adımlarla yürüdüğümüz bu toprakların hangi bedellerle alındığını, nelere katlanılarak bugünlere büyüklerimizin, atalarımızın bizlere hediye ettiğinin çok önemli bir göstergesi. Bu açıdan özellikle gençlerimizin ve tüm insanımızın bu tür bize kendi tarihi geçmişimizi anlatacak ve bizi biz yapan bu güzellikleri, bu şuuru verecek mekanlara kesinlikle gelmesi gerekiyor. Biz Server Gazi olarak tabii geçen yılda basın mensuplarıyla artık gelenekselleştiğini söyleyebiliriz bu, bu yılkinden sonra. Bir basınla buluşmalarımızı daha nitelikli kılmak istiyoruz. Yani hani onları toplayıp başarılarımızı anlatmak değil, hakikaten eğitim hayatın bütününde devam ediyorsa basın mensuplarımızla da bu eğitimi devam ettirme, toplumun önünde olan insanlar, toplumu yön veren insanlar basınsa o zaman hem onların mesleki kariyerleri anlamında da bir şeyler yapma, hem de ülkemizin bu çok güzel beldesinde İstanbul'da tarihimize ait, coğrafyamıza ait, doğal güzelliklerimize ait bir takım artıları beraber paylaşma niyetiyle geldik. Dünden beri de çok güzel bir e, süreç yaşıyoruz. E, ülkemizin büyük basın kuruluşlarını beraber gezdik. Bugün sabah itibariyle de Fethin manevi mimarı aslında e, Peygamber Efendimizin ev sahipliğini yapan Mihmandar-ı Nebevi olarak adlandırılan Ebu Eyyub el Ensari'yi ziyaret ettik. Arkasından da buraya geldik. Bu da olayın ayrı bir noktası gibi oldu. O seksen küsür yaşında at üstünde Peygamber Efendimizin hadisine nail olma adına İstanbul'u fetheden asker ne güzel askerdir, İstanbul'u fetheden kumandan ne güzel kumandandır iltifatına mazhar olma adına ta Mekke'den Medine'den at sırtında seksen küsür yaşında buralara gelen büyüğümüzü ziyaret ettik ve bugün de o fethi gerçekleştiren büyük kumandan Fatih'in huzurunda, Fatih'in askerlerinin bir anlamda huzurunda onlara şükranlarımızı, minnetlerimizi, bu güzel şehri bizlere armağan eden bu büyüklerimize efendim bu yaptıklarından dolayı bir teşekkür sadedinde basın mensuplarımızla buraya geldik.
İyi ki onlar bu güzel beldeleri bizlere hediye ettiler. Bundan sonrası artık bize düşüyor, eğitimcilere düşüyor, basın mensuplarına düşüyor, halkımıza düşüyor. Bu ülkeyi daha güzel yerlere götürme adına nasıl bizden önceki insanlar üzerlerine düşeni yaptıysa, bugün biz de eğitimle, bilimle, tarihimizi bilerek geleceğe yürümek zorundayız. Zannediyorum bu konuda da güzel bir birliktelik yaşıyoruz şu anda.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, Siyaseten programının artık sonuna geldik. İstanbul'da iki gündür e, Denizli basınıyla birlikte İstanbul basını, ulusal basın kuruluşlarımızı ziyaret ettik. E, Pamukkale T V olarak da biz de yeni yayın dönemine başlıyoruz. A R T ve Pamukkale T V olarak Siyaseten programının ilk bölümünü burada çekmiş olduk. Umarım yeni yayın döneminde Pamukkale T V ailesi sizlere daha başarılı, daha güzel programlarla, yapımlarla e, hitap eder. Karşınızda olmaya devam ederiz. E, bu şekilde farklı şeylerle, her zaman sürprizlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.